Kayıttayız. Sen mi açacaksın programı?
Vay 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 vay. Sen aç Mehmet'im sen. Ben boyuna bakıyorum maşallah maşallah. Vallahi maşallah bir dağın sırtında dağ varmış gibi dur ya kadar geldim ben. B.izlik futbola hoş geldiniz. Bir basketbol efsanesiyle bir dağın sırtında dağ varmış gibi taş gibi vücuduyla bronzluğuyla olsun İbrahim Kutluay bizlerle. Haydi görelim bakalım. Evet. Maşallahın var ya. Ama sıkıntı oğlum. Biliyorsun Türkiye'de kısa boylu yere yakın erkek seviliyor.
Allah Allah. Kim diyor onu dayı ya?
Sen nasıl açtın bu şeyi, bu dezavantajını?
Ben çok memnunum hayatımdan. <laughs> Halimden de memnunum.
Öyle mi diyorsun? Oğlum seksilik budur.
Ya.
Kısa, yere yakın, minim şey yani. Böyle
Kendi söylüyor ondan.
maşallah maşallah gerçekten daş gibi bir efsanesin. Evet, genelde efsaneler daş gibi olmuyor. Efsaneleştikçe daşlığı gidiyor ama sen maşallah da... Nerede bronzlaştın?
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? İbrahim şu anda sporcu olduğu dönemden daha formda.
Öyle mi?
<laughs> Yani o kadar demesek de fena değil.
Vallahi öyle. Vay, sesin...
Fena değil.
Ya bu ses de hep böyle karizma ya. Sizin sesiniz niye böyle karizma oluyor, şey oluyor böyle?
Benim sesim normalde böyle değildi.
Evet.
Fakat nefes burum çatladı. Yıllar önce Fenerbahçe'de oynadığım dönemde
Geçmiş olsun ama ses, o da seksilik katmış. Adam sağlık sıkıntısı yaşıyor. O da ona seksilik olarak geri dönmüş ya.
yok ya, ince ses tellerim nefes buruma yapıştığı için böyle bir sesim biraz boğuk çıkıyor.
Nazar değmesin.
Ameliyat olmam lazım ama gerek yok değil mi?
Hiç yakışıyor ya, boş ver ya.
Yok.
Tamam o zaman.
Evet, boş ver ya. Ama bir şey diyeceğim. Her kalın ses de seksilik. Onur Erdem mesela. Seksilikten bu kadar uzak bir şey olamaz yani böyle. Adam tam bir libido killer. İşte o sesle öyle de olabiliyorsun, böyle de olabiliyorsun. Maşallah, maşallah, maşallah. Evet.
Şey, İtalyan mafyası gibi değil mi ses?
İnanılmaz ya. Vallahi güzel ya. Ne oluyor oğlum, ben her gelen yükseliyorum Mehmet ben. Vallahi evet, bir şey oldu evet.
Vallahi bir şey oldu sana.
Ben korktum buradan yavaş yavaş şey yapsam.
Yok ya, bir şey olmaz, bir şey olmaz oğlum.
<laughs> Dayı niyeti bozdun sen dayı.
Biz bize. Ne? Benim niyet hep bozuk. Hep bozuk. Ben 6 yaşında benim niyetim bozuldu, o gün bugün bozuk yani. Biraz basketbol mu diyelim?
Evet, Final Four.
Ne oluyor ya? Final Four. Maç var.
Final Four.
Fener Panathinaikos.
Yine geldi Fener Panathinaikos değil mi?
Evet.
<laughs> Yine o gün geldi mi?
Evet.
<laughs> Jasikevicius'un 6 Final Four'da şampiyonluğu yok. Umarım bu bir değişecek.
Değişecek.
Bu sene değişecek.
Peki.
Çünkü herkes belki iyi oynuyor.
İyi oyun, iyi takım ya, iyi takım.
Ya şimdi şöyle Ocak ayın
Bir dakika, Kaan Kural'ı çağırayım mı? Üçünüz muhabbet çevirin. Ha? Oğlum Kaan Kural da konuşuyor. Tamam işte ya. İşte
Sen Kaan Kural ol.
evet, Fenerbahçe'nin son maçlarına baktığımızda 9.65'lik riba. Ya boş ver, hemen sıkılıyorum, boş ver ya. Boş ver, böyle güzel. Şimdi benim ilgimi çeken, tamam bu Final Four güzel. Bunlar bir ezeli rekabete girdiler, çok güzel. Ama sen şimdi hem Fenerbahçelisin hem yıllarını hem de bir Yunanistan'da şey gibisin oğlum.
Efsane.
Efsane ve şey gibi, bedava kupon gibisin.
Bak
En son Caner herkes bedava kupon gibi senin fotoğrafını gösteriyor.
sana bir şey söyleyeyim. Atina'da para harcamazsın İbrahim'le resmin varsa.
Oğlum bedava kupona dönüşmüşsün Yunanistan'da.
Öyle mi diyorlar?
Evet öyle, herkes iyi boş ya benim kankam ya falan diyor mesela Caner Eler. Seni görünce abi abi önünü ilikleyen Caner Eler iyi boş da biz arkadaşız diyor, oradan bedava bir şeyler içiyor.
Ne güzel ya. Keşke ben de içsem vallahi güzel.
Vallahi.
Beni götürmüyorlar. Hep kendileri gidiyor.
Doğru. Peki böyle bir duygu karışıklığı yaşıyor musun?
Yaşıyorum tabii ki. Çünkü Panathinaikos çok uzun yıllar oynadığım, şampiyonluk yaşadığım, Avrupa şampiyonluğu yaşadığım bir kulüp.
Evet. Oranın da efsanesisin. Oranın da efsanesisin.
Ama neticede Fenerbahçeliyim. Hem Türk takımı hem de ben Fenerbahçeli doğdum.
O doğuştan.
O kulübe doğdum. O kulüpte büyüdüm. Fenerbahçe takım kaptanlığı yaptım, şampiyonluk yaşadım. O yüzden ne kadar sevsem de Panathinaikos'u, Fenerbahçe Panathinaikos olduğu zaman Fenerbahçeliyim. Umuyorum yarı finali kazanacağız. Sonra da şampiyonluk kupasıyla İstanbul'a döneceğiz.
Hadi inşallah.
İnşallah oğlum.
Ağzın bal yesin.
Oğlum konuşmanın seksiliğinde ne dediğini kaçırıyorum. Böyle bir hep bir yatak odası sesi. Fenerbahçe Panathinaikos'ta falan böyle vay.
Şarkı yaz istiyorsan.
Ya üstüne şarkılar yazılmış senin zaten. Biliyorum evet yazılmış.
Öyle mi? Kim dedi?
Ya yazılmış yazılmış üstüne şarkılar, onu biliyorum yani.
Haberim yok benim.
Ya vallahi böyle bir adam. Mehmet'im senin üstüne şarkı yazıldı mı hiç?
Yok zannetmiyorum. <laughs>
Mehmet'im bir bakayım senin üstüne ancak marş yazılır. Bir bak bu o mavi gözlerle falan marş. Ama bir şey diyeceğim, sen şimdi Mehmet abi, şimdi sen tamam milfsin, milfin kralı sensin İbrahim. Olgun seksilikle lider markasın tamam ama asıl milf bu.
Evet.
Seninki biraz dat kaçıran milfçilik yani aşırı, aşırı seksilik de iyi değil oğlum.
Onunki biraz ulaşılmaz duruyor değil mi?
Bak evet oğlum millet ona ama Mehmet'inki tam böyle mükemmel ulaşabilir bir seksilik. Ya İskoçya'da neler oldu neler İskoçya'da ya, kadınlar çığlıklar çığlıklar, yardım çığlıkları atıyor Mehmet'imi görünce.
Biz nereye geldik ya?
Öyle öyle vallahi güzel.
<laughs> Bana basketbol spor konuşacağız diye geldin.
Ya çok
Seni görünce böyle oldu.
Ya bir de yıllarca yıllarca konuşmaktan ağzın keçe gibi olmuştur.
Konu nereye gitti?
Boş ver basketbolu ya, yeter ya. Bir de burası B.izlik futbol. Sen futbol.
Bir de dün bir açıklama yapmış. Ben sıkıldım artık basketbol konuşmaktan diye.
İşte ya doğruyu buldum.
Öyle mi demişim?
<laughs> Böyle diyorlar vallahi
Allah Allah.
Evet.
biliyorum.
Hep artık parti.
Aynı şeyler, aynı şeyler, evet. Biraz sıkıldım.
Evet ya. Evet ya.
Yeni program formatları istiyorum ben artık.
Şey yapalım.
Dayı.
Oğlum bebek de seninle yarışma yapalım, yüzme yarışması. Yapalım oğlum. Vücutlarımızı yarıştıralım. Ama bir şey diyeceğim. Oğlum sen niye mahallenin delisi gibi, Bebek mahallesinin delisi gibi olan var olmayan var oğlum, böyle çıkarıp böyle dağlar gibi denize giriyorsun.
Söyle.
Orada göbekli esnaf seni bak bir gün döver. Der ki oğlum bir daha burada denize girme. Bizim de ekmeğimiz vardır bak, ben seni uyandırayım.
Zaten uzun bir süredir girmiyorum biliyor musun?
Evet oğlum yani orada hem de herkesin ekmeğiyle oynadın.
Hem havalar ısındı hem de tepki var.
Herkesin ekmeğiyle oynadın. Herkes orada bir ekmeğinde oğlum her bir şey var.
Ama ben hep giriyorum orada ya. Yüzüyorum, ondan sonra koşuyorum. Zaten koşuyorum sonra yüzüyorum.
Peki seni takip eden var mı? Bize koşuyoruz ya falan deyip böyle arkanda.
Var, takip eden var.
Kadınlar mı? Biz de koşuyoruz.
Kadın da var, erkek de var.
İbrahim Bey biz de koşuyoruz ne var bakmıyorum falan diye gelenler vardır. Evet güzel. Evet biraz basketbola tekrar mı dönelim?
<laughs> Tabii istiyorsan.
Başkan olmak istiyor musun ya?
Şimdi nereye?
Fenerbahçe'ye.
Oğlum ya dağ gibi adam ya.
Fenerbahçe'ye başkan her Fenerbahçeli olmak ister yani.
İster misin İbrahim Bey Fenerbahçe başkan olsun?
İsterim tabii ya.
Ama
Çünkü bir kere fizik olarak gerçekten böyle bir baş... Mesela her başkanı ezikler eli. Merhaba canım deyip böyle bir kere kafadan bir psikolojik ezikleme yaparsın. Ben olsam seni seçerdim oğlum ya.
yok şu anda Fenerbahçe'nin başkanı var ya.
Ya bu şey diyecektim, playoff tahminlerinde tulum çıkarmış biliyor musun?
Evet biliyorum.
Öyle mi olmuş?
Yıllarını mı verdin o yüzden mi?
Yo, aslında böyle bir havaya attım tuttu.
<laughs> Denk geldi.
Denk geldi.
O zaman şimdi ne olacak onu da yapalım.
Ha evet, bir tahminlerini alalım gelmişken.
Fenerbahçe Panathinaikos.
Ben Fenerbahçe kazanır diyorum. Tamam.
Tam skor söyle 89-76 gibi.
Yani ya. <laughs>
Oğlum öyle biz burada Kaan Kural'ın askerleriyiz.
Yok, ben yani Fenerbahçe'nin oyun çeşitliliğine baktığım zaman, oyun dominasyonuna baktığım zaman Fenerbahçe'yi bu sene biraz daha önde görüyorum. Ama tabii Panathinaikos geçen sene şampiyonu ve iyi bir takım. Önemli oyuncuları var ama Fenerbahçe kazanır diyorum.
Fener alır diyorsun.
Öbür tarafta ne olur peki? Olympiakos Monaco.
O biraz değişik bir seri yani maç.
Olympiakos kimle oynuyor?
Olympiakos ligin hani favorisi.
Monaco.
Onlar biraz daha yani ligi de birinci bitirdiler ama bu işin biraz da laneti var biliyorsun. Ligi birinci bitiren şu ana kadar şampiyon olmadı.
Evet.
Monaco da çok
Spanoulis'in askerleriyiz.
çok ters takım Monaco. Ama sanki bana Fenerbahçe Olympiakos finali olacakmış gibi geliyor.
Sonra kupayla döneceğiz.
Sonra zaten biliyorsun Olympiakos'a karşı biz oynadığımız finalleri kaybetmiyoruz.
O zaman tamam.
Ha.
Bak evet.
O yüzden kazanırız.
Kupayla bekliyoruz o zaman.
Adam bak bu dörtlü maçların sonucunu söyledi. Tamam bravo, bu bizde şey olsun.
Ben kupayla döneceğimiz inancındayım.
Hadi bakalım.
Peki tamam. Adın ballesin diyoruz. Evet. Oğlu şeyde oynuyormuş. Arda Güler senin oğlun mu? Real Madrid'de oynuyormuş. <laughs> Oğlum niye demediniz?
Arda kardeşim. Çok seviyorum Arda'yı.
Ha. Oğlum nerede oynuyor?
Oğlum da Real Madrid'de oynuyor.
Ha basketbol.
Oğlum basketbol oynuyor.
Ama çocuğu çok eziyor ya.
Ya niye çocuğuna demedin mi?
Ya beraber video koyuyor, koşuyorlar beraber. <laughs> Geçiyor çocuğu ya.
Oğlum niye böyle yapıyorsun? Oğlum çocuk geçilmez.
Ama biliyor musun ayva yedim bu sene.
Ya bırak da geçsin.
Bu sene ayva yedim.
<laughs>
Yani çok çalışıyorum. O
Ya bırak da ye bu sene de ayvayı ye. Bırak da çocuğun seni geçsin ya, bu hırsı bırak artık ya.
geçsin abi, geçsin. Geçebiliyorsa geçsin ya. Ben geçmesin demiyorum ki.
Peki çocuğuna şey yapıyor musun? Oğlum bak böyle geride hop bilekten çıkaracaksın falan akıl veriyor musun?
Olabildiğince hani ben de kendime göre bir basketbol şeyim var.
Peki 10 yaşındayken sen mi daha iyiydin, o mu daha iyi?
Tekniğim. O. Bu yaşta mı?
Ha.
Kesin o.
Ha, geçebilir yani seni.
Yani ben bu kadar, ben o yaşta onun yaşındayken bu kadar yetenekli değildim. Bu kadar onun yaptıklarını yapamamıştım ama bu tabii uzun bir süreç. Yani ben sonradan kendimi çok geliştirdim.
Boynum ağrıdı ya bakmaktan ya of. <laughs> Vallahi. Peki seksilikte seni geçecek mi oğlum? O biraz zor diyor babası. Evet. Öyle her bebek.
Oğlum her yönden benden daha ileride. Yani ya ona bakacağız, ona bakacağız.
Bakalım Bebek'te denize giren er meydanı, Bebek'teki deniz. Bebekteki denizde karı belli oluyor. Evet canım.
Peki NBA'ye gidecek mi Ömer?
Boy kaç oldu?
Boy 1.93 oldu.
17 mi?
Bilmiyorum yani 2 aydır, 1,5 aydır görmüyorum. Belki
Yaş 17 mi?
Kaç olması gerekiyor ya?
uzamış. 16. 16'ya girdi.
16 yaşında 1.93 oyun mu var?
2009'lu.
2009'lu. Yani bu iş biliyorsun çok uzun bir süreç. Şimdiki yeteneği, şimdiki yaptıkları evet bir referans ama bundan sonraki süreç aslında şimdi başlıyor.
Asıl bundan sonra.
Çünkü çok çalışmak gerekiyor, çok emek harcamak gerekiyor. Yetenek elbette önemli ama yetenekten fazla önemli faktörler de var. Yani bu iş kendini adamakla alakalı, gelişimle alakalı. Ne kadar çok kendini geliştirirse, ne kadar çok emek harcarsa, ne kadar çok herkesten fazla veya kimsenin yapmadığını yaparsa o zaman başarılı olur.
Ömer, dinliyor musun buraları? Bak bunları bana anlatmıyor, sana anlatıyor. Bunları sana anlatıyor baban.
Yok ya yani benim için önemli olan şu hakikaten Yunanistan, yani Atina'ya, <laughs>
Ne kadar büyük elleri var.
Korktun mu?
Yaba gibi.
İspanya'ya götürürken de aynı şey söyledim yani giderken de. Benim için önemli olan bu yolculukta, şimdi zor bir yolculuk. 14 yaşında evinden, annesinden babasından uzak, çok farklı bir ortamda, dilini konuşmadığı, ciddi bir rekabetin olduğu bir ortamda bir mücadeleye girdi.
Senin gibi.
O mücadeleden şu ana kadar çok mutlu bir şekilde devam ediyor ve ilk başta 3-4 ay çok zorlanmasına rağmen şu anda gayet mutlu, iyi durumda. Benim için bu o mücadeleyi vermiş olması bile orada şikayet etmeden hani geri dönmek de isteyebilirdi, ben burayı yapamıyorum da diyebilirdi ama o mücadeleyi kazanmış olması bile benim için yeterli yani. İlla böyle çok büyük şeyler içinde değilim. O yolda zaten olursa olur.
Yolu açık olsun. Ya oğluna hasret kalmış. 10 dakikadır oğlunu anlatıyor ya maşallah ya. Tamam. Yolu açık.
Özledim ya.
Yolu açık olsun ya. Yolu açık olsun o zaman gidelim.
Zaten göremeyeceğim. Şimdi Final Four'a gidiyorum. Aynı tarihlerde İspanya Şampiyonası var.
Evet. İnşallah sana dolar gönderir. Böyle ay başlarında sana dolar gönderir ya, kazancı bol olur. Ben o hesaptan bakıyorum başarıya.
Ha, oradan bakıyorsun sen.
E tabi canım.
E tabi gurbetçi ne yapacak?
Her ay
Para yollayacak değil mi?
Her şey
sana bir 50 bin dolar göndersin. Onu sen köşeye atsan falan ne güzel şeyler bunlar.
ne güzel ya.
Düşünsene Bebek'te denizden çıktık. Oo, dilin hesabına para gelmiş oğlumdan. Çok güzel bir dünya ya. Peki bu Sokrates ekibini Eurostep miydi?
He.
Eurostep.
Nasıl bu amatörler mi onlar? Nasıl onlarla çalışmak nasıl?
Uğur Ozan gidince rahatladı bir ya.
Tabii o bir geveze miydi?
Ya Uğur Ozan'ı Fenerbahçe'ye gönderdik.
Rahatladı.
Daha çok sakinleşti aynen.
Hem Fenerbahçe kazandı, hem Sokrates kazandı.
Evet ya.
Fenerbahçe'nin kazanıp kazanmadığını göreceğiz bu arada.
Win-win.
Daha bakalım.
Evet oğlum Fener'in başına bir sıkıntı daha yollamışsınız gibi.
Bir kazansınlar ondan sonra. <laughs> Yok ya, Ozan'ı çok severim.
Neyse.
Çok sevdiğim kardeşim.
Ya herkes de seviyorsun ya.
Sevdiğim için takılıyorum zaten.
Beni seviyor musun?
Çok başarılı işler de yapıyor Fenerbahçe'de. Daha da yapacak.
Duymadı.
Ama ben Sokrates ekibini çok seviyorum. Ya, oradaki ortamı çok seviyorum.
Her söylediğimizde 10 dakika övüyor ya.
Evet.
Çok iyi bir insan gerçekten. <laughs> İnşallah beni sorduklarında da översin. İnanılmaz bir adam. Ondan çok şey öğrendim dersin.
Dayı sen bir tanesin zaten. Sen bundan sonra kankayız seninle.
Canım benim ya. Bak şimdiden şey olduk. Tamam. Yunanistan'ın adını söyleyeyim mi?
Rahat ol.
Tamam.
Geniş oyna.
<laughs> Tamam oldu. Peki Mehmet'in bir şey, İbrahim Kutluay'ın bir gününü böyle bir şey yapalım mı? Nasıl geçiyor?
Evet, kaçta?
Sabah uyandın. Dev gibi vücudunla uyandın sabah.
Kaçta uyanıyorsun? <laughs>
Evet.
Yataktan kalkmak zor oluyor mu?
Yatakta aynaya baktın, dedin ki maşallah ya bu nedir? Kendine yükseldin aynada. Ondan sonra özel bir şey, sen özel kahve içmiyorsun, özel bir şeyler içiyorsundur.
Sabah direkt kalkarken kahve içmiyorum zaten kalkar kalkmaz.
Maydanoz sapı falan mı?
O yüzden çok da
Kahve içen adamın böyle olmaz zaten. Sabah sen başka bir şey içiyorsun, onu biliyorum ben yani.
su içiyorum ben kalkınca.
İşte bak bol bol, evet.
Limonlu mu?
Limonlu.
Evet çocuklar, her sabah limonlu su içersek siz İbrahim Kutluay olabilirsiniz. Ve bebeklerine de gelebilirsiniz.
Keşke.
<laughs> Çok güzel, çok güzel, evet.
<laughs> Ya sabah erken kalkıyorum yani genelde olabildiğince erken kalkıyorum.
Peki.
Her sabah aynı saatte kalkmıyorum tabii ki de erken kalkıp
Gece ağır geçmiş olabilir.
Olabilir.
gece ağır geçse de erken kalkıyorum genelde.
Mehmet'im işte bak görüyorum.
Ama yani gece
Bizim gibi değil yani.
Gerçekten değil.
ağır geçmemesine özen gösteriyorum tabii ki.
Yok yok, dikkat edersin her zaman.
Peki İbrahim, kaç yıl daha aktif sevşiş, aman spor yapacaksın daha. Bana aklım gitti ya. Aktif kaç yıl daha? Spor, spor. Mehmet'im spor dedim ya. Spor dedim. Kaç yıl aktif spor yapacaksın? Yetmedim yani.
Vallahi yetmedi. Niye yetsin mi?
Of, bir yılmadın mı ya spordan mesela?
Yılmadım.
Mesela Neslihan Hanım'ı biz konuk aldık. Tiksin bir spordan.
Vallahi hiç yılmadım ben. Çok mutluyum spor yapmaktan.
Biz de mutluyuz. Mehmet abinle biz de mutluyuz.
Yapabildiğim kadar yapacağım.
İkimiz de biz de mutluyuz spor yapmaktan. Halimizi görüyorsun bak. Çok mutluyuz.
Niye sattın beni ya, demin milf falan diyordun.
Yo işte hayır, biz de böyle bir spor yapıyoruz. Evet.
Spor şart.
Hata bende zaten. Ne işin var burada?
Evet.
Neyse az kaldı program. <laughs> 3 program mı kaldı?
Evet.
Bitiyor mu?
Az kaldı, az kaldı, az kaldı.
Tatile mi gidiyorsunuz?
Çilem bitiyor, çilem bitiyor. Tamam.
Artık tatile mi gidiyoruz?
Dönüyor mu? Almanya mı dönüş?
Ben mi?
<laughs>
Ya bakalım bu yaz Mehmet abinle bir tatil plan. Sen nerede güneşleniyorsun?
Oo, nereye?
Nerede bronzlaştın bu böyle şey, seramik şey gibi olmuşsun ya, vernik atmışlar gibi olmuşsun.
Ben nerede güneşleniyorum?
Capri mapri.
Evet. Bu Yalova güneşi değil oğlum.
Yok yok hiç daha.
Ben bu bronzu tanırım.
Değil değil.
Bu Yalova güneşi değil oğlum.
Dışarıda koşmaktan oldu o.
Ya dışarıda bu işi bizalarda falan olur galiba, bu vernik gibi olur.
Koşarken güneşleniyorum ben.
Peki sorsana mesela ideal nereye tatile gidilir Yunanistan'da?
Evet onu söyle. Bu Atina'da halk plajı falan var mı?
Oo, nereye gidilir Var var, gel. İster misin?
Oraya değil ya, senin gittiğin yerler neresi?
Halk plajına da gidiyorum ben Atina'da.
Niye millete sıkıntı vermek için mi? Bakın dağ gibiyim diye. <laughs> Moralini mi Yunanların da mı moralini bozuyorsun?
Nereye gideyim? Paralı plaja gidince moralleri bozulmuyor mu?
Yok ya, orada boş. Onların moralini boz. Onların moralini halkın moralini bozma ya.
Ha, onların parası var, morali bozulmaz diyorsun.
Boş ver.
<laughs> Yok, Yunanistan'da nereye gidilir? Ben Paros az bilinen.
Az bilinen bir yer söyle.
Evet.
Vallahi artık az bilinen yer kalmadı.
Paros dedin. Paros az bilinen yer.
Paros da artık çok bilindi.
Paros mu? Hiç bilmiyorum ben.
Spetses.
Paros, Antiparos güzel yer.
Hidra Spetses.
Gitme. Gitmedim, hiçbirine gitmedim.
Beraber tatile ne dersin? Gözüme bak.
Tamam.
Beraber. Söz mü?
Takıl bana. Sezon bitince Abu Dhabi dönüşü gidelim.
Beraber tamam. Tamam.
Tamam mı?
Ama şimdi İbrahim'le beraber denize girdiğinizi düşünüyorum.
Tamam. Bu. Evet. Vallahi yakarız ortalığı.
Vallahi yakarız.
Ben de Sarayburnu'nda hazırlık yapacağım oğlum. Ben de yaklaşacağım böyle.
Bu nasıl bir özgüven kardeşim?
Beraber böyle gireriz oğlum, çok güzel.
<laughs> Biraz soğuk ama yalnız dayı.
Biraz şey ilgi dağılır sana karşı olan. Soğuk bana göre sıcak da olur.
Tamam.
Ilık olmasın yeter. <laughs> Evet neyse. Evet. Evet biraz basketbol mu diyeceğiz?
İyice leşleştin.
Ne diyeceğiz Mehmet'im?
Bence artık toparla çünkü bambaşka yerlere gitti iş.
Toparlayalım ya. Evet ya. Ya ben seni çok hep bahsediyorlardı İbrahim seninle. Hep geceleri karşılaşıyordum ama senin ayağının altından kaçışıyordun beni edersin falan diye. Şimdi artık beni hatırlarsın bir yerlerde karşılaştığımızda. Teşekkür ediyorum. Seninle arkadaş olmak çok iyi bir şey.
İbrahim'in en önemli yönü ne biliyor musun? Büyük sporculuğunun yanı sıra. Benim hayatımda gördüğüm en alçak gönüllü star.
Boyu mu? Gerçekten mi?
Teşekkür ederim.
Vallahi kimseyi unutmaz, herkesle çok ilgilenir. Çok alçak gönüllüdür, çok özel. Yani bu şey değil bu yani. Yani aileden gelen bir şey belli ki.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
Benim bu kadar boyum olsun.
<laughs> Sana hiç benzemiyor yani, evet.
Benim bu kadar boyum olsaydı ben selam verir miydim acaba? Şu Sokratesçilere selam verir miydim acaba boyum bu kadar olsaydı? <laughs> Tebrik ediyorum vallahi, güzel. O da senin sadakan olsun. Güzel, evet.
Teşekkür ederim.
Evet, hediye falan vereceğiz.
Bir hediye verelim. Güzel bir hediye. Nerede hediyemiz?
Ha, kafamızda güzel bir hediye var İbrahim'im.
Hadi bakalım neymiş?
Evet. B-Times neydi Mehmet'in B-Times'ı takip edeceklerdi.
Oo, Fenerbahçe forması geldi.
Evet. Şimdi böyle bir Fenerbahçe basketbol forması aldık.
Ya. Canlı canlı imza atacağız.
Hem de retro. Güzel.
Evet.
Bunu güzel bir imza rica edeceğiz.
İmza mı atacağız? İbrahim'im, İbrahim bana bak.
Bakıyorum.
Mehmet abi konsa da güvenme oğlum. Senet koymuştur altına. İyice bak. Senet menet koymaz. İmza atarken aman ha. Aman oğlum bak eski yazıhaneciyim ben. Mehmet abi bana bak o şey yapar bir altına bir şey koyarlar falan. Bakayım.
Dayıya mı yazıyorum bunu? Kime yazacağım?
Yok, izleyicilerimize hediye
Yok yok.
İzleyeceğimize. O zaman.
edeceğiz. Bir güzel bir imza at. Bir 10 numaranı yaz işte.
Sevgilerimle falan filan gibi. Asla benim gibi olamayacaksın.
Instagram'dan bizi takip edecekler.
B-Times.
B-Times'ı. Altına da en unutulmaz İbrahim Kutluay anısını yazsınlar.
Hadi bakalım,
Oo.
Hangi basketi?
hadi bakalım. Evet, o çok güzelmiş. Ama şey de yazabilirsin.
Olur mu?
Bir gün Bebek'te gördüydüm, arkasından baktıydım.
Olur tabii.
Öyle de yazabilirsiniz. <laughs> Ama bir basketbol anısı da yazabilirsin. İmzan da yakışıklı ha, kendin gibi.
Tabii bizi takip ediyorsunuz ve bunu yazıyorsunuz arkadaşlar.
Bunu yazıyorsunuz. Peki.
Çok teşekkür ederim.
Bana da bir imzalı bir şey verirsin sonra, tamam.
Rica ederim.
Evet.
Sana özel imza atacağım dayı.
Teşekkür ederim ya. Vallahi sağ olasın.
Umuyorum.
Bebek'te atacağım ama sana imzayı.
Tanıştığımıza memnun oldum. Tamam Bebek'te geleceğim.
Geleceğim mi?
<laughs> Biraz havalar ısınsın oğlum. Sen gibi ben psikopat gibi ocakta giremiyorum. Haziran olsun bebeğe gelirim.
Havalar ısındı zaten. Havalar ısındı artık.
İnşallah biraz yağlan ama. Biraz şu vücudun hafif bir yağlansın oğlum. Sinir bozucu.
Kaç yüzde kaç ya?
Bilmiyorum. Öyle bir şeyim,
Ya deli adam.
Ölçtürmüyor.
öyle bir şeyim, takıntım yok ya.
Söylemeye utanıyor.
Of.
Vallahi takıntım yok. Ben Neyse o.
Tamam, biraz kendimize
Bal bu.
Dünyada yarışma var mı? Olgun seksi yarışması. Türkiye'de bir sokalım. Bir madalya da oradan getirsin bize. Evet evet güzel tamam.
kapatalım mı?
Evet artık kapat. Akşam neredesin? Akşam neredesin?
Sen neredeysen oraya gidelim.
Ya benim ortamlarım, benim ortamlarım.
Geç.
Senin ortamların nasıl?
Ha benim ortamı istiyorsun sen.
Tabii oğlum benim ortamı ne yapacaksın gelip böyle?
Ha. Tamam o zaman.
Tamam o zaman ben sizi uğurluyorum.
Çıkış söyleyeyim ben sana şimdi.
Tamam.
Burada söylemeyelim de herkes gelmesin.
Tamam. Bir ayağa kalkar mısın?
Tamam. Ortam yapacağız.
Tamam bir ayağa kalkar mısın?
Kalkıyorum.
Sen de kalkacak mısın?
Vay vay vay. Ben de kalkıyorum. Kalktım. Aynı oğlum aynı. Neredeyse aynı ya. Vallahi aynı ya.
Hadi o zaman kapatıyoruz.
Evet görüşmek üzere.
Görüşürüz.